Arkadaşlar bir Mart'ta hepinizin bildiği üzere Ramazan ayı başlıyor. Aynı zamanda oyunumuzda da Ramazan etkinlikleri başlığı altında birçok hediye ve etkinlik gelecek. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şuradaki simgeye tıklayarak şurada RUBY'nin kostümünü görebilirsiniz. Arkadaşlar Ramazan etkinliği başlığı altında birçok hediye ve etkinlik gelecek. Her etkinlik belli bir tarihte sırayla açılacak. Bu videomda sizlere ilk etkinliğimizden bahsetmek istiyorum. Etkinliğimizin ismi Elmas Döndürme Ön Kayıt Etkinliği. Arkadaşlar oyundaki adıyla Göz Kamaştırıcı Elmas Döndürme Ön Kayıt Etkinliği. Etkinliğin geçerlilik tarihi on dört Şubat ve yirmi yedi Şubat tarihleri arasında. Oyuncuların alacağı ödüller ise sırayla şöyle. Arkadaşlar jeton alacaksınız. İşte sandık anahtarı ve dönüş puanları alacaksınız. Jetonları elde etmek için oyuna giriş yapıp oyunda klasik sıralı maçlar atmanız yeterli. Temel ödüller ön kayıt döneminde sırayla açıklanacaktır. Ön kayıt yaptıran oyuncular ana etkinlik ön izlemelerine erken erişim elde edecekler. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Kısaca kendi bildiğim kadarıyla anlatayım. Arkadaşlar etkinlik gördüğünüz üzere bakın birinci aşamasından bahsediyorum şu an. E, belli bir puan elde ettikten sonra bu iki kostümden birini seçeceksiniz. Ben arkadaşlar öndeki kapalı olan RUBY'nin kostümünü alacağım. O kostümün adı Ayın Sultanı. Arkadaki tehlikeli olan RUBY'nin kostümü de arkadaşlar Siber Biçici. Şimdi arkadaşlar e, etkinliği gördüğünüz üzere şuradan paylaş yaparak arkadaşlar e, bir tane kahraman parçası elde edebiliyorsunuz. üç gün üst üste paylaşım yaparsanız e, jeton elde edebiliyorsunuz. E, bir de burada diğer e, paylaşım görevlerinden bahsedeyim. yedi gün boyunca giriş yaptığınızda bir anahtar, dokuz gün giriş yaptığınızda savaş emojisi, bir gün ilk defa paylaşımınızda kahraman parçası, birinci evre ödülleri paylaştığınızda bir tane çark jetonu, ikinci evre ödüllerini paylaştığınızda bir tane daha çark jetonu, üç gün boyunca giriş yaptığınızda anahtar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sivri olan anahtar, yuvarlak olan jeton. Buraya kadar anlaşılmadık bir şey yoktur umarım. Hemen şurada ana etkinliğe ön bakış diyor arkadaşlar. Bakın şöyle ona tıkladığınızda böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi anahtar, jeton. Burada belli puanlar var. Bu puanları topladıktan sonra arkadaşlar işte yüz puana ulaştıktan sonra üç günlük takım afişi, beş yüz puana ulaşırsanız sürpriz emoji, yedi yüz puana ulaşırsanız üç günlük üst ışınlanma efekti, bin puana ulaşırsanız çerçeve alıyorsunuz, bin dört yüz puana ulaşırsanız küllanet eliminasyon efektini alıyorsunuz ve son olarak bin sekiz yüz puana ulaşırsanız RUBY'nin bu iki kostümünden birini elde edebiliyorsunuz. Ve burada ayrıyeten arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın anahtarlar var. Bu anahtarları da ayrıca çevirerek bakın şurada üç tane jeton var arkadaşlar. üç jeton çevirerek anahtar kazanıyorsunuz, tamam mı? üç jetonunuz, üç çark jetonunuz varsa arkadaşlar gelişmiş e, çarkı çeviriyorsunuz. Bir tane jetonunuz varsa e, temel bir x çarkı çeviriyorsunuz. Burada da elde edilen şey arkadaşlar e, telefon olabilir. Onu da şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bu etkinliğe katılmak için oyuncunun en aşağı sekiz seviye olması lazım. Burada yüzdelik olarak ödüllerin çıkma olasılığından bahsediyor. Büyük ödüller yani telefon veya elmas yüzde sıfır nokta sıfır seksen oranla çıkma olasılığına sahip. Maalesef üzülerek söylüyorum, bizim Türkiye'deki oyunculara gitmeyecek. Çünkü telefon teslimat bölgeleri arasında bizim ülkemiz yok. Onlar arasında işte Endonezya, Filipin, Tayland, Singapur ve Malezya gibi e, oyunun çok daha büyük kısmının kesimlerinin oynadığı e, ülkeler var. Oralara gidecek, bize gitmeyecek. Ya bize elmas olarak dönüştürecek. Yani ekranınıza geldiğinizde sakın telefonu seçmeyin. Elması seçin arkadaşlar. Telefon elmasa dönüşecek. Elmas dönüşüm oranlarını da burada görüyorsunuz. Reno on üç F yirmi üç nokta yirmi üç bin altı yüz elli elmas, A beş Pro ise on beş bin altı yüz yetmiş beş elmas olarak e, dönüş alacak. Arkadaşlar videom bu şekildeydi. Daha sonra gelecek etkinliklerden e, geldikçe bahsetmeye çalışacağım. E, videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.